İstanbul Başakşehir'de kentsel yenileme çalışmaları devam ediyor. Başakşehir Belediyesi konut projelerine bir yenisini daha ekledi. Şahintepe Mahallesi'ndeki Burgaz Çarşı Evleri projesinde ikinci etabın temeli atıldı.
Yeni binalar inşa ediliyor. Riskli binalar depreme dayanıklı hale getiriliyor. İstanbul Başakşehir'de kentsel dönüşüm çalışmaları sürüyor. Şahintepe Mahallesi'nde inşa edilecek Burgaz Çarşı Evleri'nin ikinci etabının temeli atıldı. Burgaz Çarşı Evleri dört bin kırk bir metrekarelik alanda inşa ediliyor. İki blokta yüz altı daire ve iki ticari ünite olacak.
Şahintepe'de ortalama adalarımız dört dönümle altı dönüm arası her bir adamız. Şu ana kadar devam eden adalarımız var. Temelini attığımız adamızda da iki blok olacak. Bu iki blok içinde yaklaşık yüz on daire civarında da daire sayımız var. Adalarımız bu şekilde iki bloklu, peyzajı olan, çocuk parkı olan, altında bazasında otoparkı olan bir alan.
Kentsel dönüşüm çalışmalarıyla Başakşehir'deki tüm yapıların depreme dayanıklı hale getirilmesi hedefleniyor.
iki bin dokuz yılında kurulmuş bir ilçe Başakşehir. Kurulduğunda yapı stoğu yüzde elli. Ee, bu yıl sonu güncelledik. Yapı stoğumuz yüzde on üçe düşmüş. Bu aslında bence çok büyük bir başarıdır. yüzde elliden yüzde on üçe düşmesi. Hedef iki yıl içerisinde bu oranları yüzde sekize düşürmek.
Konutların sahiplerine on sekiz ayda teslim edilmesi planlanıyor.